Selamlar. Arka planda gördüğünüz gibi bugün de Avalanche IDO'larına nasıl katılacağız, neler yapmamız lazım en başından hiç bilmeyenler için inceleyelim istedim. Öncelikle MetaMask'ınız yoksa bir MetaMask cüzdanı kurmayı önceki videolardan izleyebilirsiniz. Şimdi MetaMask'ımızda Avalanche ağımızın olmadığını varsayalım. Ana ağda olduğumuzu varsayalım. Dolayısıyla buraya bağlanamayacağız. Chainlist sitemiz vardı. Bunların hepsini ben açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Buraya önce Connect Wallet diyoruz. Direkt bağlandı. Avalanche Mainnet, AVAX yazdığım zaman Avalanche Mainnet geldi. Add to MetaMask diyorum arkadaşlar. Bunu ekleyeyim mi diyor. Evet diyorum. Approve dedikten sonra siz MetaMask'ınızda AVAX ağına eklemiş olacaksınız. Bu kolay yolu. Gördüğünüz gibi şurada ağlarda Avalanche Mainnet olarak göreceksiniz. Birinci işlemimiz bu. İkinci işlemimiz olarak Chainlist'te işimizi bitiriyoruz ve Chainlist'te kapatıyoruz. Avalanche ağında deneyelim. Connect Wallet dediğimizde evet, cüzdanımız direkt bağlandı. Şu anda herhangi bir şeyimiz yok. Önce siteye bir bakalım isterseniz. Siteyi açtığımızda zaten karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şuradan satışlar kısmına bakalım. Burada yapmanız gereken bir defaya mahsus kimlik doğrulamalarınız olacak. Kimlik doğrulamalarını tamamlamazsınız, ön satışlara katılamazsınız. Mesela şu an gündemde, yani son getirdiği IDO'su O Finance'ın satışı var. Bunun register'ları açılmış durumda. O kısmı tekrar anlatacağız. Şu anda register olabilirsin diyor. Fiyatı da 0.089 USD olarak belirlemişler. Şöyle aşağıya doğru. Bu kısmı da tekrar anlatacağım. Şimdi satışlar kısmına tekrar gelelim. Burada aşağıya indiğimizde tamamlanan satışları görüyoruz. İşte Roko Finance'ın satışı oldu. Hurricane Swap'ın satışı, Kalo ve Yay Games. Bu 5. IDO'su olacak Avalanche'nin. Site çok zor bir site değil arkadaşlar. Zaten baktığınız zaman çözebilirsiniz rahatlıkla. Neyse, tekrar şimdi stake yapma durumuna gelelim. Allocation staking kısmına baktığımızda bizde zaten şöyle bir ekran açılıyor. Şu anda bir şey yok. Önce isterseniz diğer kısmı yapalım. Avalanche C-Chain ağını desteklemeye başladıktan sonra MetaMask üzerinde Binance üzerinden Avalanche, yani MetaMask'ımıza AVAX gönderebiliyoruz. Şimdi biz burada AVAX'ı stake etmeyeceğiz arkadaşlar. XAVA'yı stake edeceğiz. XAVA Binance'de yok. AVAX olarak var. Buradan AVAX olarak alımımızı yaptığımızı varsayıyorum. Ben daha genelde, yani bunu da başka türlerde yapabilirsiniz sizler. Binance'den AVAX aldığımızı varsayıyorum. Al diyelim şöyle.
1 dolarlık bir bakiye varmış. Onunla yapalım şöyle. Bakalım gönderir mi göndermez mi onu da bilmiyorum. Ha, evet, kullanıcı doğrula falan diyor. Neyse. AVAX'ımızı aldığımızı varsayıyorum. Cüzdanımızda ne kadarlık AVAX almak istiyoruz. Bir de örnek veriyorum. 100 dolarlık bir XAVA kitleme ile belli oranlar alabilirsiniz. Ama adet olarak bakarsanız atıyorum 100 adet imkanınız varsa ortalama bir allocation alırsınız. Yani çok yüksek olmasa da çok da düşük olmaz ama daha altında vereceği rakamlar çok çok düşük olacaktır. Biraz şey yapabilir, beklemesi yorabilir. Bazen allocation'ları verirken işte 12 aya bölüyorlar. Zaten aldığınız 2 dolarlık bir şey oluyor. Onu da ona bölmek biraz sıkıntı oluyor. Ama atıyorum 100 tane XAVA buraya stake ederseniz en azından ana paranızı belli bir zamanda çıkaracak IDO'lara katılabilirsiniz. AVAX'ımızı aldık. Cüzdana giriyorsunuz buradan arkadaşlar. AVAX diyoruz. Çekme diyoruz. Ondan sonra ben işlemi yapıyormuş gibi devam ediyorum arkadaşlar. MetaMask'ımızı açıyoruz. Buradan cüzdan adresimizi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Şimdi şurada çekim ağı diyor arkadaşlar. Ağ askıya alındı dedi. Şu an için burayı göstereceğim ama siz burada AVAX C-Chain ağını kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman MetaMask'ınıza gidebilir. Şu anda bir bakım çalışması vardır veya başka bir şey vardır. Buradan direkt gönderebilirsiniz. BSC ağ üzerinden hiç gönderim yapmadım. O yüzden muhtemelen BSC ağ üzerinden gitmeyecektir. Denemedim. Dediğim gibi sadece buradaki AVAX C-Chain. Buraya tekrar az sonra geliriz. AVAX C-Chain ağını seçtikten sonra göndermek istediğiniz AVAX'ı seçiyorsunuz ve gönderim işlemini tamamlıyorsunuz. Gönderdikten kısa bir süre sonra MetaMask'ınıza AVAX'lar gelmiş olacak. Ben XAVA'yı eklemiştim ama burada XAVA'nız olmayacak normalde. Onu eklemek için AVAX'larınızın geldiğini varsayıyorum. Yine her zamanki gibi CoinGecko'yu açıyoruz. Buraya XAVA yazdığımız zaman bize böyle bir site açılıyor. Şuradaki sözleşme adresini alıyoruz. MetaMask'ımızı açıyoruz. Hatta şöyle yapalım.
Sizde böyle gelecek arkadaşlar. Import token diyeceğiz. Eklediğimiz sözleşme numarasını buraya yapıştıracağız. Zaten XAVA olarak geldi. Add custom token'ı seçtik ve import token diyeceğiz. Bu şekilde XAVA'larımız geldi arkadaşlar. Şimdi XAVA'yı nereden alacağız? Ona da buradan bakabilirsiniz. Piyasalar dediğim zaman zaten satılan tüm XAVA satılan borsaları görebiliyorsunuz. Yani bu benim yaptığımın haricinde de burada işlem yapabilirsiniz. Buralardan da gönderim yapabilirsiniz. Ben buradan Pangolin'den göstermeyi yeğledim. Pangolin'i açtığımız zaman cüzdanım direkt bağlandı burada. Siz cüzdanınızı bağlı diyecek. AVAX aldığımız için direkt bağlandı şu anda. Şu şekilde gelecek. Burada bakiyenizi göreceksiniz. Kaç AVAX'ınız varsa. Cüzdanınızda AVAX bırakmayı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Burada da komisyonlar AVAX'la diyor. Az bir şey olması yeterli. Çok yüksek komisyonlar yok burada. Ethereum ağı gibi değil. XAVA'yı almak için de işte klasik PancakeSwap, Uniswap tarzında bir site zaten gördüğünüz gibi basit bir işlem. Bir token seçin diyor. Eklediğim sözleşme adresini buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada ekle yazacak sizde. Ben de çıkar yazıyor eklediğim için. XAVA seçeceğim. Örnek vereyim, ne kadar XAVA almak istiyorsunuz? 100 tane diyelim. 100 tane XAVA için 6.22 AVAX gerekiyormuş. Atıyorum elinizde 7 tane AVAX olursa buradan 100 tane XAVA işlemini alabilirsiniz. Çünkü kalan kısmında komisyonlara kullanırsınız. Şöyle de bir olayımız var yalnız. Burada ilave bir tane AVAX bırakmanız gerekiyor. Rüşvet diyelim buna. Avalanche sitesi işlemi yaparken siz herhangi bir ön satışa katılmak istediğinizde, oraya register olduğunuzda sizden bir AVAX kesinti yapıyor. O kesintiyi yaptıktan sonra o ön satışına katıldığınız, register yaptığınız token'ı eğer almazsanız satış zamanında o bir XAVA'yı, AVAX'ı özür diliyorum, size vermiyor, yakıyor. Ama o gün için size tahsis edilen allocation'da ön satış token'ını alırsanız o AVAX'ı tekrar cüzdanınıza gönderiyor. Yani bir nebze rüşvet alıyor. Kardeşim sen bana bu başvuruda yaptın. Bunu almazsan ben senin bir AVAX'ını yakarım. Ha, alırsan geri iade ederim gibi bir taktik uyguluyorlar. O yüzden cüzdanda alım yapacağınız rakamın haricinde de biraz AVAX bulunması gerekiyor. Yani atıyorum burada 100 XAVA stake yapacaksak burada bizim 8 ya da 9, 8 AVAX yeterli olur tahminimce. 8 AVAX'ımız olursa 100 tane, şu an için konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Şu anki fiyat üzerinden konuşuyorum bunu. Onu siz ayarlamasını yapacaksınız.
AVAX'ımızı XAVA ile swap yaptık. Swap işlemini burada tamamladıktan sonra cüzdanımızda XAVA'ları gördük. XAVA'larımız buraya geldi. Ondan sonraki işlemimiz tekrar bu siteye gelmek olacak. En başından Allocation Staking yazan kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Burada zaten cüzdanımızı bağladığımız için daha önce cüzdandaki XAVA miktarı balansını göreceğiz. Buradan maksimumu seçiyoruz o durumda ve Deposit XAVA diyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra burada XAVA'larımız çalışmaya başlayacak. Çok yüksek bir AP oranı yok. O yüzden yani buradan çok yüksek bir getiri beklemeyin. Bu işlemi yaparken %2'lik kısmını direkt yakıyor arkadaşlar. Yani buraya siz 100 tane stake yapsanız da bunun iki tanesini XAVA'sını yakıyor. Bu geri dönüş için kullanıyorlar. O da burada kalıyor. Daha sonra zaten 12 doları uzun süre tutarsanız tekrar alıyorsunuz. Çok önemli bir şey değil. XAVA'ları buraya stake ettik. Stake işlemimiz tamamlandı. Şimdi ne yapacağız? Sales kısmına gelip buradaki KYC işlemini yapacağız arkadaşlar. Register KYC, yani buradaki cümleleri size KYC'ye başla dediğinde devam edeceksiniz. İşte tekrar cüzdanınızı bağlayacak. Böyle bir şey gelecek. Status, cüzdanı doğrula. Şu son kısmı yapmanıza gerek yok. Bu biraz daha validatörler için gerekli bir şey. Validatör olma işlemini de Avalanche'nin, AVAX'ın kendi web cüzdanı üzerinden, X-Chain üzerinden yapıyorsunuz zaten. Orayı göstermeniz gerekiyor, imzalamanız gerekiyor. Validatör olmak için eğer validatörseniz burayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Register işlemimizi yaptık. Doğrulandıktan sonra artık Avalanche'deki işlemlerimiz tamamdır. Burada ön satışlara katılmaya hazır durumdayız. Şurayı kapatalım tekrar. Ondan sonra arkadaşlar tekrar artık işlemimizi yaptık. Stake işlemimizi yaptık. Kimlik doğrulama yaptık. Her şey onaylandı. Cüzdanımızda AVAX'ımız var ve artık ön satışlara katılacağız. Buradaki sales kısmına, yani satışlar kısmına geldiğimizde tekrar satışa çıkacak projeyi burada görüyorsunuz. Register'ları belli tarihlerde açılıyor. Hatta orada yazmıştı az önce. 21'inde açılmış diyor. 21 Ekim saat 18 itibariyle register yapabiliyorsunuz buna. 24'ü sabah 9'a kadar register'lar kabul ediliyor diyor arkadaşlar. Daha sonra 25'inde sabah 9'da validatör round başlayacak. Yani validatör olarak işlem yapanlar alımını yapacak.
O aynı günün saat 21'e kadar süreleri olacak. Saat 21'de de stake yapanlar, yani az önceki yaptığımız işlemi yapan ve bu projeden alım yapmak isteyen kişilerin, register yapan kişilerin daha doğrusu, register yapmadıysanız alım yapamıyorsunuz bu arada. Alım yapan kişilerin süresi başlayacak ve süre sonuna gelecek arkadaşlar. Burada pool details'ları görebiliyorsunuz. Token adresi şu anda yok çünkü henüz satışa sunulmadı burada. 100 milyon total supply varmış. 26 Ekim 2021 saat 21'de satışa çıkacak diyor projeyi. Burada proje hakkında ön bilgilendirmeleri görebilirsiniz. Burada da register yaptıktan sonra bu tokenla ilgili size verilen allocation, ne kadar almanız gerektiği bilgileri yer alacak fakat bu hemen çıkmaz. Validator round'un sonrasında çıkması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü kalan kısmını hesaplayacaklar. Kalan kısma göre yeniden allocation veriyorlar size. Avalanche'de şöyle de güzel bir olay var. Eğer ki burada satılan ürün şu ana kadar istedikleri miktarda satılmadıysa o miktarın kalanını satın alıp airdrop olarak size veriyorlar. Mesela Roco'da satılan miktar ve burada size tekrar tahsis edilen miktar diyor. Bunu da tekrar alabiliyorsunuz. Miktarınıza göre burada airdrop düşüyor. Onu da bilgi vereyim. Şu ana kadar HCT ve Roco Finance'da olmuş. Register kısmına geldiğinizde, Register dediğinizde burada zaten size o bilgilendirmeyi yapıyor. Sizden deposit olarak bir AVAX registration ücreti alacağım, fee'si alacağım diyor. Bunu bekleteceğim. Sen bu projeyi satın aldıktan sonra onu sana tekrar vereceğim diyor. Bunu önce anladığınızı onaylıyorsunuz ve Proceed Registration diyor. Böyle bir ekran açılıyor. Siz burada staking'i seçeceksiniz çünkü validatör değilsiniz. Validatör olanlar validatörü seçecek. Staking kısmını seçtikten sonra devam ediyorsunuz ve register kaydınız bu kadar basit bir şekilde yapılmış oluyor. Bu saatten sonra buradaki register düğmesi buy token olarak değişir arkadaşlar. Silik bir şekilde alır. Register sürelerini bitirip size ayrılan süredeki satışın başlamasını bekleyeceksiniz. Bunu kaçırmayın dediğim gibi, kaçırırsanız içeriye depozito olarak aldığı bir AVAX'ı yakar. Bunun dönüşü yoktur. Şu anda bir AVAX ortalama 67 dolar, 68 dolar. Az para değil. Belki alacağınız buradan 10-15 dolarlık, 20 dolarlık allocation ama sonuçta Bir AVAX'ınızı almış olacak. Ha, ne işime yarar derseniz buna örnek olarak Roko'yu verebiliriz arkadaşlar. Yani 15 dolarlık token'ı ben ne yapacağım dersiniz. 3 tane proje alırsınız. 15'er dolarlık verir size. İş yapmaz. Ama bir tane Roko gelir mesela. 16-15 dolarlık alım hakkı verir size. Sattığı fiyattan aldığınız zaman 100-130 tane Roko yaptığını varsayalım. Sadece 16 dolara 130 tane Roko almış olursunuz. O da şu anki fiyatından, satışından 300-350 dolar gibi para yapar. Temiz para, kısa zamanın karı diyebilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz Avalanche ön satışlarını arkadaşlar. Unuttuğum başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Umarım yoktur. Videonun altında kullandığımız sitelerin tekrar linkini bırakacağım arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız memnun olurum. Başka da aklıma gelen şurayı söylemedik. Evet, status kısmına baktığınız zaman burada daha önce hesap durumu ve ağ durumunu gösteriyor. Burada daha önce satışı yapılmış coinlerin performanslarını izleyebiliyorsunuz. Sizin hesap durumunuza girdiğiniz zaman da daha önceki katılmış olduğunuz ön satışlardan ne kadar AVAX'ınızın olduğunu, o bilgileri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bizde hiçbir şey olmadığı için hepsi çarpı gösteriyor. KYC'yi tamamladıysanız okey. Stake yaptıysanız okey. Validatörseniz o da okey. Hepsini görmüş olacaksınız. Ana bilgiler. Yani site basit bir site arkadaşlar. Satış kısmı, staking kısmı, airdrop kısmı ve sizin statü kısmınızı gösteriyor. Öyle çok da zorlanacağınız bir yer değildir zaten. Biraz aşina olan kişiler çok rahatlıkla işlemini burada yapabilirler. Dediğim gibi başka düşünüyorum. Onun haricinde size buradan söyleyebileceğim bir şey var mı diye. Umarım bir şey unutmamışımdır. Videonun altına yorumunuzda sorunuzu yazarsanız, takıldığınız bir yer olursa elimizden gelenleri de yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğen butonuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. İnsan emekleri boşa gitmediğini görüyor, mutlu oluyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.